Yekta Bey, altın şu an yükselişte. Sakaryalı vatandaşlar bu durumu nasıl değerlendiriyorlar?
E, Genelde tersini beklesek de e, yüksek oranda altınlar arttığı zaman, altın yükselişe geçtiği zaman alışlarda daha bir yoğunluk oluyor. Yani genelde bozdurulması beklenir. Şu an altın satışlarımız altın bozuşlarımıza nazaran daha yüksek şekilde ilerliyor. Her günümüz genellikle dolu geçiyor. Genel olarak piyasada bir sakinlik herkeste olduğu gibi bizde de var. Ama gram altın ve çeyrek altın, yatırımlık altınlar konusunda hiçbir sakinlik göremiyorum. Genellikle gram altın yatırım için daha uygun oluyor. Biz de genellikle onu tavsiye ediyoruz.
E, Aslında altın alımı e, hız kazandı ama bunun haricinde e, tabii ki e, satışlar da e, olmakta. E, şu an genel olarak piyasaya baktığımızda e, daha çok alım söz konusu. E, çok fazla e, sarrafiye gruplarında bir e, hareketlilik e, mevcut. E, bunun bu şekilde e, ilerleyeceğini de e, düşünüyoruz.
Ee, İnsanlar en çok neyi peki alıp yastık altı yapmayı tercih ediyor? Hangi altın türünü?
Genel olarak gram altın, ata lirası e, ve bilezik e, tercih edilmekte şu dönemde. Şu anda e, müşteri bazlı baktığımız zaman e, sürekli alım satım olduğundan dolayı bir hareketlilik e, mevcut. Zaten e, altını insanların tercih etmesinin sebebi değer kazanmasıyla alakalıdır. Değer kazanmayan bir şeyi insanlar paralarını bağlamak istemezler. Dolayısıyla altının e, yükselişi e, alımını engellemez diye düşünüyorum ben.
Altının yükselişinin gidişatı hakkında bir öngörünüz var mı?
E, tabii ki altının yükselişi hakkında e, öngörülerimiz e, olabiliyor. E, bugün e, küresel durumlar e, söz konusu. E, biz altının e, daha fazla yükseleceğini e, düşünüyoruz.